Arkadaşlar MERCYY kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte magnolia yapacağız. Bugün bir farklılık yaparak Bodrum'dan yanıma misafir gelen kardeşimi ağırlayacağım. Kardeşim
Merhaba arkadaşlar, ben Taha.
bugün birlikte yapacağız.
Magnolia yapacağız.
Aslında şöyle söyleyeyim, Taha yapacak. Ben biraz kaza geçirdim arkadaşlar. Birkaç gündür video çekemiyorum biliyorsunuz. Ondan dolayı Taha yapacak. Arkadaşlar o zaman videomuza...
Geçelim. Come on. Evet arkadaşlar, magnolia yapımında kullanmamız gereken malzemeleri teker teker sıralayacağım. bir litre süt, iki kaşık buğday nişastası, bir bardak, bir su bardağı yani şeker, manit petit pürler, bunlar yani küçük bisküviler anlamında. Bunların büyükleri de var, mağazalarda istediğiniz şekilde bulabilirsiniz. Biz küçükleri tercih ettik. Bardakları güzel sıralayacağımız için. iki kaşık da un.
Evet.
Çilek içinde kullanacağımız meyveleri kendiniz tercih edebilirsiniz.
Aynen, damak tadınıza göre meyveleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Malzemeleri uygun bir şekilde sütümüz içine yerleştirdik ve şimdi karıştırma işlemiyle kaynamasını bekliyoruz.
Beklerken Taha'ya biraz sorular sorayım. Magnolia yapmayı nereden öğrendin?
İnternette.
<laughs> Peki. Magnolia'yı seviyor musun? En çok hangi?
Aklın yolu birdir. Meyveyi seviyorum. Spor yüzünden arkadaşlar.
Peki. Peki.
Tekrar.
<laughs> Peki. Magnolia'yı ben genelde internetten baktım, hep çilekli görüyorum. Magnolia diğer meyvelerden de yapılabilir mi?
Tabii ki muzlu olur, kivili olur. Ondan sonra nar çok güzel durabilir magnolia'nın içinde. Ben eskiden fırında çalışıyordum arkadaşlar. Fırında da değişik türlü magnolialar oluyordu ama magnolia'nın kalpli kavanoz şeyleri var. Bir de öyle denemenizi tavsiye ederim. Onu da BİM üzerinden aktiviteleri de takip ederek alabilirsiniz. Kalp kavanozu çok değerli bir kavanoza benziyor.
Peki spor yapanlar magnolia yiyebilir mi?
Spor yapanlar magnolia'dan ziyade meyve yesinler bol bol. Çünkü magnolia'nın içinde şeker var. Şeker de sporun en büyük düşmanı olduğu için magnolia'dan ziyade meyve yesinler. Magnolia tatlısı New York'ta bir küçük kafelerde yapılan bir tatlıydı aslında ama normalde şimdi büyüyerek ülkemize kadar geldi. Bir ara New York Times gazetesinde üç gün boyunca gazete başlığı aldı. Öyle arkadaşlar. <laughs> Yalandan kim ölmüş? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi magnolia'da kullanacağımız meyveleri güzelce doğramaya geçelim.
Tamam, geçelim.
Şu an meyveyi düz ortadan ikiye bölüyoruz. Ondan sonra ayırdığımız o iki parçayı yan tutarak, yani yine aynı şekilde böyle katlar gibi yine doğruyoruz arkadaşlar. Böylesi daha güzel bir görünüm elde edeceğiz. Şöyle.
Let me see, you let me see, you won't let me see, you let me see, you let me see, you won't, you won't, you let me see, you let me see, you won't let me see, you let me see, you let me see, you won't, you won't.
Arkadaşlar tamamen size göre istediğiniz meyveyi seçebilirsiniz ama meyveleri ince ve büyük doğradığınız zaman renk daha güzel gözüküyor bardağın içinde. Ve daha güzel oluyor.
Daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, meyveleri bu şekilde Taha kendi zevkine göre doğradı. Siz isterseniz sade çilekli de yapabilirsiniz. Sonrasında muhallebimiz soğuyunca magnolia yapımına geçiyoruz.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Amin kardeşim. Evet arkadaşlar, Taha şimdi çilek, kivi, armut, nektarin doğradı. Ben sade olarak çilekli tercih ediyorum.
Evet arkadaşlar, içine iki paket krem şanti ekliyoruz. Magnolia'mızın. Çok güzel olmaya başladı şimdiden arkadaşlar. Paketimizi oraya ekleyelim. Çöplerimizi doğaya atmayalım. O sırada az önce ben meyveleri güzelce doğradım.
Evet arkadaşlar, benim de katkım olsun diye biraz şöyle karıştırma hareketi yapacağım. Bu kadar yeter bence. Al.
Arkadaşlar magnolia yaptık, çok tehlikeli oldu. <laughs>
<laughs> Evet, iyice karıştıralım.
Arkadaşlar çöplerimizi etrafa atmayalım ki ben temiz... Ben şansa inanmam. Başarmanın tek yolu çok çalışmaktır.
Ne kadar karıştırıyoruz?
Ya yaklaşık bir beş altı dakika falan karıştırıyoruz ki birazcık daha kendini toparlasın diye. Aslında mikser yeterli değil fakat elinize de biraz karıştırın yani.
Evet Tahir'cim, şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar meyveleri sırayla teker teker içlerine diziyoruz. Siz nasıl isterseniz kendinize göre, damak tadınıza göre dizebilirsiniz.
Bakın ben böyle dizdim. Ben çünkü sade çilekli seviyorum. Kendime göre dizayn edeceğim.
Bu arada yaptığımız magnolia'nın kremasını dolaba koyduk biraz soğuması için. Siz de dolaba atabilirsiniz biraz soğusun diye.
Arkadaşlar zemini daha böyle düz olması için ben bu şekilde koyuyorum. Bakın şu mini petibörden koyacağım içine. Şöyle koyayım ben. Çok mu koydum ki acaba? Yok, güzel, tamam. Düzenleyeceğiz.
Arkadaşlar bu petitler zaten biraz ıslaklık aldığı zaman üzerinde eriyecekler.
Bakın bu da Taha'nın magnoliası.
Ben biraz daha çok şeftalili ve çilek, yani genelde karışık meyveli sevdiğim için arkadaşlar magnolia'yı biraz öyle yaptım.
Bu benim.
Aralarına atıyoruz bisküvileri.
Bu Taha'nın. Nasıl seviyorsa öyle yapıyor şu anda.
Evet arkadaşlar, şimdi magnolyalarımız hazır. Dolapta on beş yirmi dakika kısa bir sürede, istediğiniz sürede bekleterek dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz.
Bu benim magnolyam. Bu da Taha'nın.
Bu da benim magnolyam arkadaşlar.
Kendisi karışık yaptı. Ben çilekli sevdiğim için çilekli yaptım. Siz de hangisini seviyorsanız yorumda belirtmeyi unutmayın. Üstelik beni takip etmeyi, abone olduktan sonrasında çanı açmayı unutmayın arkadaşlar ki video paylaştığımda direkt size bildirim gelsin. Instagram hesabıma da hepinizi bekliyorum. LeylaMercyy kanalına bekliyorum.
Hangisini seçtiniz yorumlara yazmanızı bekliyoruz.
Görüşmek üzere.